Aman ölüm zalim ölüm, üç gün aralı. Al başımdan bu sevdayı, götür yara. Sen hadi git cennet, sen okulur. Ah aman aman aman, Selanın sedası dostlar, cana dokunur. Selanın sedası dostlar, cana dokunur. Gelin olanlara kına yakılır. Ah aman aman, aman ölüm zalim ölüm, üç gün aralı. Al başımdan bu sevdayı, götür yaralı. Aman ölüm zalim gördüm, üç gün ananı. Al başımdan bu sevdayı, götür yaran.
İkidir aklımdan geçenleri çalıyorsunuz bak. Şey olmazsa.
Ne? Ne o?
O değil miydi? Dur hangisi?
Hmm.
Ne de haklıymış meğer.
Ya.
Otya değil.
Sonra ne oluyor?
Neyleyim sen yoksan eğer,
Sahilleri, kırları,
Neyleyim
neyleyim sen yoksan eğer, yazı kışı baharı, neyleyim sen yoksan eğer, ahiretin cennetini, neyleyim sen yoksan eğer, burayı bilmiyorum. Mış meğer aşkına yananlar, sen de beni yakıp gittin geçen yıl bu zamanlar. Ne de haklıymış meğer aşkına yananlar, sen de beni yakıp gittin
Geçen zamanlar.
Geçen yıl bu zaman. Senin cebinde bir müzik aleti bir şey var. Playback mi yapıyorsun? <laughs> Ayıptır ya. Ayıptır vallahi.
Biz keşfettik bunu. Tamam, o akora uyuyor. Daha doğrusu o akorda uyuyor. <laughs> Ne çalarız biz?
Şu şeyi çalalım. Dur Ali, Ali, Ali Ayşe'yi seviyor. Güzel gitti. Çalarsın da ya.
Cümle alem duydu beni, sen duymadın vicdansız. Ne oldu oldu artık, saklaması imkansız. Cümle alem duydu beni, sen duymadın vicdansız. Ne oldu oldu artık, saklaması imkansız. Çocuklar bile biliyor, Ali Ayşe'yi seviyor. Çocuklar bile biliyor, Ali Ayşe'yi seviyor. Varsın olmasın sonumuz, menekşemiz kurusun. Şu üç günlük dünyada koy damımız yürüsün. Varsın olmasın sonumuz, menekşemiz kurusun. Şu üç günlük dünyada koy damımız yürüsün. Çocuklar bile biliyor, Ali Ayşe'yi seviyor.
Çocuklar bile söylüyor, Ali Ayşe'yi seviyor. Çocuklar bile biliyor, Ali Ayşe'yi seviyor. Çocuklar bile söylüyor, Ali Ayşe'yi seviyor.
Çocuklar bile söylüyor.
Notaya getirme.
Yok nota değil, dik sadece.
Çocuklar bile biliyor. Ali Ayşe'yi seviyor.
Son.
Çocuklar bile biliyor. Ali Ayşe'yi seviyor. Çocuklar bile söylüyor. Ali Ayşe'yi seviyor.
Tram.
Akordu bozuluyor ama arada.
Yok yok.
<laughs>
Sert normal ney gibi. Sert üfleyince tiz çıkıyor, tamam mı? Hafiften ıslak. Arada sert üflüyorsun ya, üsttekilere direkt nefes gidince o şeyi kullanamıyor.
Ya o ritimler nasıl?
Özelliği kullanamıyor.
Hadi bakalım.
Ne?
Dararara. O ne ya? Mavişim, mavişim.
Alıyor.
Mavim, mavişim, mavim, mavişim, tenhada buluşalım mavim, tenhada buluşalım mavim. Kurban oldum Allah, kurban oldum Allah, tez gönder kavuşalım mavim, tez gönder kavuşalım mavim. Mavilim terk ediyor mavilim, terk ediyor, terkini terk ediyor mavilim, terkini terk ediyor mavilim. Ergin başını etsin, ergin başını etsin, yarim elden gitmiyor mavilim, yarim elden Git diyor mabilim. Mabilim ah gidelim, mabilim ah gidelim, Feneri yak gidelim mabilim, Feneri yak gidelim mabilim, mabilim.
Kafayı yedi. Mavilim, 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 mavişelim, mavilim. Feneri yak gidelim mavilim.
Sevdan olmasaydı da gönüle dolmasaydı, sevdan olmasaydı da gönüle dolmasaydı, dünya neye yarardı da güzelin olmasaydı, dünya neye yarardı da güzelin olmasaydı. Tanesi tanesi de seviyorum ben tanesi, güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Var zülfünü tarar da gönül yarini arar, gönül yarini arar da o yar zülfünü tarar. Dünyada yar sevmeyenler ahiret nereye yarar? Dünyada yar sevmeyenler ahiret nereye yarar? Tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi, güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi, güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Tane tane belleri var yüzünde, yüzünde, yüzünde. Can alıcı bakışları gözünde, gözünde, gözünde. Can alıcı bakışları gözünde, gözünde, gözünde. Benim yarim el alemin dilinde, dilinde, dilinde. Dünyada yardan tatlı var mı ola, var mı ola, var mı ola? Salına salına giden yar ola, yar ola, yar ola.
Bir yana adam tatlı aman ola, aman ola, aman ola. Salına salına gider yarım ola, yarım ola, yarım ola.
Telefon çalıyor. Evet, sessiz oluyoruz.
Mola.
Selabi Şahin.
Yo şey, Songül'ün müziği.
Ulan potpourri ne güzel oldu ya. Abi kamerayı da kapat.
Kamera mı var?
Kamera yok.
Kapatalım hocam. Kapatsana.
El salla.
Kapat. Sen ayaktasın, kimse görmez.